Evet. Seni dinliyorum.
Düşmanına bakar gibi bakma bana.
Neden öyle bakıyorum acaba?
Tamam, itiraf ediyorum. Beceremedim. Artık bana güvenmiyorsun. Onun da farkındayım. Selim, bütün olanlar için çok üzgünüm. Affet beni. Bakma bana öyle. Yeri geldiğinde eğer hatalıysa babalar da özür diler. Benim için o kadar değerlisin ki. Ama sana bunu nasıl göstereceğimi bilemiyorum. Daha doğrusu göstermenin yolunu bulamıyorum. Bu hayatta başaramadığım şeyleri başarmanı istiyorum. Ulaşamadığım noktalara gelmeni istiyorum. Doğru tercihleri yapmanı istiyorum Selim.
Güzel baba. Senin başaramadıkların belki benim ilgi alanlarıma girmiyordur. Senin ulaşamadığın noktalar benim varmak istediğim noktalar değildir belki de. Hiç düşündün mü bunları? Ben kendi hayatımı senin bastığın yerlere basmadan kurmak istiyorum.
Tamam Selim. Ben sadece senin mutlu olmanı istiyorum.
Ama mutsuz olmam için elinden gelen çabayı gösteriyorsun. Ben sen değilim. Ben İhsan Kutlusay değilim. Ben sana benzememek için ekstra çaba sarf ediyorum baba. Ama sen böyle yaptıkça ben patinaj çekip duruyorum. Bırak, bırak rahat bırak. Kendi yönümü, yolumu bulayım ben.
Tamam oğlum, tamam. Nasıl istiyorsan öyle yap. Tamam. Babaanneni bize alacağım. Öyle otel odalarında kalmasını istemiyorum. Sen de eve dönsen. Hep birlikte sofraya otursak yine. Hı? Ne dersin?
Bakarız.